Tarihte her köklü ulus kendi yeniden doğuş anıyla yüzleşmiş. Bazıları bu eşiği cesaretle aşarken diğerleri korkuyla geçmişe sarılmış ve tarihin karanlığında kaybolmuş. Bugün biz Türkiye olarak tam da o eşikteyiz. İkinci Dünya Savaşı'ndan galip çıkan İngiltere ve Fransa ekonomileri ağır aksak toparlanmaya çalışırken yenilmiş Japonya ve Almanya nasıl oldu da yıldırım hızıyla birer ekonomik mucize yarattı diye düşündünüz mü hiç? Kurumsal ekonomistlerin ve siyaset bilimcilerin cevabı net. Galip devletler yollarına eski siyasi partileri ve eski elitleriyle devam etti. Bunlar da etraflarındaki yerleşik menfaat ağları tarafından engellendikleri için mecburi reformları gereken hız ve ölçüde yapamadı. Savaş yenilgisinin geçmiş dönemin elitlerini ve partilerini süpürüp iş başına yepyeni yöneticiler getirdiği Almanya ve Japonya ise kireçlenmiş çıkar şebekeleri tarafından engellenmeksizin radikal reformlar yapıp akılcı politikalarla kalkındı. Sonuç, dünyayı şaşırtan ekonomik mucizeler oldu. Eski dönemin safrasından kurtulamayan galip devletler geride kalırken geçmişin zincirlerini kıran mağluplar hızla yeniden doğdu. Hayatın doğal akışı, ekonomik ve siyasi kurumları işleten insanlar arasında karmaşık pazarlıklar, uzlaşmalar, suç ortaklıkları, sırdaşlıklar, hatta düşmanlıklar ve gönül ilişkileri oluşturuyor. İnsanlar arası ilişkiler akılcı şekilde bütünün hayrına işlemekten ziyade çoğu kez ego şahlanmaları, duygusal saplantılar ve romantik fantaziler tarafından belirleniyor. Bir durup hayatımızın akışını gözden geçirelim. Hep mantıklı kararlar alan bir robot gibi mi yaşıyoruz, yoksa genellikle duygularımızın etkisiyle mi hareket ediyoruz? Özellikle bir ya da birkaç şahsiyetin öne çıktığı siyasi rejimlerde elitler arası ilişkilerin ve kurumların doğası zamanla mantıktan iyice uzaklaşıp kendine has ve kişisel menfaatlere endeksli bir rotaya yerleşiyor.
Siyasi iktidar ağır bağımlılığa yol açabilen bir olgu. Şayet muktedir doğru yoldan sapmışsa, iktidarın sonunda onu yoksulluk krizinin yanı sıra yargılanma riski de bekliyor. Bu şartlar altında iktidarı ölene kadar elde tutma çabası milli menfaatin önüne geçip ona zarar veriyor. Ulusal kaynaklar şahsi dertlere derman ve kişisel keyiflere meze kılınıyor. Milletlerin yaşam kalitesi karartılırken devletlerin bekası riske sokuluyor. İktidarın uzun sürmesi durumunda bu akılcı olmayan rota giderek değiştirilmesi zor, hatta imkansız hale geliyor. Barış ve refah dönemlerinde idare edilebilen bu durum, çatışma ve kriz durumlarında büyük bir zaaf haline gelip acilen yapılması gereken yapısal reformların önünü kesiyor. Eğer bu kurumsal kireçlenme hastalığı tedavi edilemezse ölümcül oluyor ve musallat olduğu devleti tarihten siliyor. İnsanlık binlerce yıllık deneme yanılma süreçleriyle bu dersleri öğrenmiş ve siyaset felsefesinde, anayasa hukukunda ve pratik uygulamalarda tepe yöneticiler için görev süresi sınırlamaları ile denge ve denetleme mekanizmaları geliştirmiş. Lakin insanlığın kadim tecrübelerini yansıtan köklü devletlerde bile sevilip güvenilen karizmatik ve kurnaz liderler zaman zaman bu akılcı mekanizmaları yıkmayı başarmış.
Bunu ya sonradan doğru yoldan saparak ya da baştan planlanmış gizli gündemleri fırsat buldukça sinsi şekilde ilerleterek yapmışlar. Sonuç olarak biz insanlar her zaman akılcı varlıklar olmadığımızı unutmamalıyız. Çoğu kez menfaatler, duygular, geçmiş tavizler, kişisel zaaflar kararlarımızı şekillendiriyor ve bize büyük hatalar yaptırıyor. İlişkiler, çıkar ağları ve karşılıklı bağımlılıklar zamanla ülkelerimizin damarlarını tıkıyor. Kurumlar fosilleşip elitler egolarına esir oluyor. Refleksleri yavaşlayan devletler kriz anında değişmek yerine dona kalıyor. Korkutulan kitleler değişime direnen beyhude politikaları destekleyebiliyor. Oysa yenilenme ihtiyacının kaçınılmazlığını tabiatta da görüyoruz. Doğal orman yangınları kurumuş ağaçları temizleyip yeni filizler için ortam hazırlıyor. Yaşlıların ölüp yerlerini gençlerin alması doğanın şaşmaz bir kanunu. Kore Savaşı ve Çin devriminden sonra Tayvan ve Güney Kore'de iş başına geçip temiz birer sayfa açan yeni yönetimler de kendi ekonomik mucizelerini yarattılar ve Almanya ve Japonya'nın birer istisna olmadığını gösterdiler. An itibariyle Türkiye'nin sadece toparlanmaya değil, gerçek bir ekonomik mucizeye ihtiyacı var ve hem iç hem de dış şartlar bunun için son derece müsait. Lakin bu hedefin önündeki en büyük engel artık yurt içinde ve dışında güvenilirliğini kaybettiği için fırsatları kaçırmamıza yol açan siyasi rejimimiz. Anketlere göre iktidar muhalefet dengesi kabaca %40, %60. Büyük şirketler başka ülkelere kaçarken içeride iflaslar ve el koymalar tavan yapmış durumda. Çiftçiler, asgari ücretliler, emekliler ve gençler perişan şekilde açlık sınırına tutunmaya çalışıyor. Yurt dışından kaliteli yatırım gelmezken dış borcu ancak tefeci faiziyle bulabiliyoruz. Bir doğa ve tarih hazinesi olan ülkemizde turizm bile gerilemekte. Ama bu tablo karanlık olsa da içinde büyük bir ışık saklı. Çünkü her çöküşte bir yenilenme potansiyeli vardır. Tıpkı savaş sonrası Almanya, Japonya, Kore ve Tayvan gibi Türkiye'de Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kendi mucizesini yaratmıştı. Yeni mucizemiz 1920. yıllardaki gibi savaş yıkımından değil, hayatın içinden çıkaracağımız derslere dayalı bir toplumsal farkındalıktan kaynaklanabilir. Demokratik bir seçimle liyakatli yeni bir hükümeti iş başına getirebilirsek önümüz çok açık. Siyasi belirsizlik ve hukuk devleti eksikliği sebebiyle Türkiye yatırımlarını ertelemiş olan yabancı sermaye ortamın düzelmesini bekliyor.
Dünyaya tekrar güven verdiğimizde milli kalkınma hedeflerimize hizmet edecek ve ihtiyacımız olan yüksek teknolojiyi sağlayacak kaliteli doğrudan yatırımları uygun şartlarla ve gereken miktarda getirme imkanımız olacak. Çünkü değişen küresel jeopolitik dengeler özellikle Avrupa'yı tedarik ve üretim zincirlerini Çin'den kendi bölgesine taşımaya zorluyor.
Uzak Doğu ülkelerini örnek alan katı bir siyasi ahlak yasasını ve yolsuzluğa ağır cezalar getiren kanunları meclisimizden acilen geçirip şeffaf şekilde uygulamaya başlayarak, medyayı ve sivil toplumu özgürleştirip, yolsuzluğu ve kötü yönetimi anında ifşa edecek şekilde konuşlandırarak, tarımı ve köyleri canlandıracak kamucu politikaları ve kaynakları seferber ederek, mübarek dinimizi ve geleceğimizi belirleyen eğitimimizi siyasi istismarın zehirli pençesinden kurtararak, yapay zekanın devrimsel şekilde dönüştürmeye başladığı yeni sanayi üretimine uyum sağlayarak, israftan ve gösterişten uzaklaşıp, halkın kaynaklarını halkın hizmetine sunarak ve anayasamızın öngördüğü demokratik, laik, sosyal hukuk devletini zamanın şartlarına uyumlayarak pekala 21. yüzyıl Türkiye mucizesini yaratabiliriz. Bu hedefe ulaşmamızı engelleyen keyfi ve güvenilmeyen siyasi rejim, toplumsal boyuta kutuplaşmış ve birbirine güvenemeyen vatandaşlar olarak yansımış durumda. Bu sosyolojik engeli aşmak için ise yoğun ve etkin siyasi iletişime ihtiyacımız var. Ama gereken reklamcılık veya propaganda mahiyetindeki bir monolog değil. Bize iki yönlü iletişim, yani samimi bir diyalog gerekiyor. Hayat siyah ve beyazdan değil, gri'nin tonlarından oluşuyor. Türkiye'deki iki ana kutbu, rejim yandaşları ve rejim muhalifleri olarak tanımlarsak, her ikisinin de haklı ve haksız olduğu tarafları kabul etmeliyiz. Çünkü hayatın doğası böyle.
Artık her şeyi bildiğimiz ve tamamen haklı olduğumuz yanılgılarını bir kenara bırakıp olgunlaşmalıyız. Bir tarafın kaybının diğer tarafın kazancı olduğu sıfır toplamlı oyun zihniyetini terk edip her iki tarafın da kazanacağı pozitif toplamlı oyun anlayışına geçebilmeliyiz. Her iki tarafta takiye, gizli gündem, iktidara geldikten sonra kendini ve yandaşlarını kayırma ve rakiplerini devlet imkanlarıyla yok etmeye çalışma gibi siyasi hastalıklardan kurtulmalı. Bunun için gerekli güven tesis edici yapıların tasarımını ve inşasını ise sadece siyasetçilere bırakamayız. Yurttaşlar ve seçmenler olarak devreye girip ağırlığımızı koymalı ve parti, ideoloji, şahsiyet ayrımı yapmaksızın yöneticilerimizi şeffaf denetim altına alabilmeliyiz. Kutuplaşmayı aşmak için birbirimizi yeniden dinlemeye başlamak zorundayız. Artık birbirimizle çatışmayı bırakıp kötü yönetime ve yolsuzluğa karşı savaşmalıyız. Türkiye'nin yeniden doğuşu uzak bir hayal değil. Mucize birbirimizi düşman değil, çözüm ortağı olarak gördüğümüz gün başlayacak. Devletin damarlarına yeniden hayat, topluma yeniden umut, vatandaşa yeniden güven kazandıracak olan biziz. Tarih bize hep birlikte geleceği inşa etmek için bir fırsat daha sunuyor. Büyük bir demokrasi hareketiyle muhteşem bir Türkiye mucizesi yaratabiliriz. Seçim bizim.